Selamlar arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ay. Şimdi şeydeyim. Pakistan Lahor'dayım. Burada tren istasyonundayım şu anda. Öleceğim açlıktan. <laughs> Çünkü yani temiz bir şey bulamadım. Bulmaya çalıştım ama bak ne yapıyorum? Değişik. Bulamadım. İşte cipsle falan anca böyle karnımı doyurmaya çalışıyorum. Şimdi İslamabad'a gideceğim. Bu tren yolculuğunu çok merak ettim çünkü Pakistan'da nasıl tren yolculuğu yapılıyor onu çekeceğim. İnşallah normal, <laughs> mantıklı bir yolculuk olur benim için. Şurada şey var şu anda. Böyle din adamları mı diyeyim, tarikat mı diyeyim. Yani öyle bir durum var şu anda. Tam anlamadım o ne olduğunu. Büyük ihtimalle dinle alakalı bir şey. Arapça yazıyor çünkü her şey. Yani bana çünkü Arapça olan her şey dinle alakalıymış gibi geliyor. Büyük ihtimalle dinle alakalı ya, evet. Çünkü az önce de böyle bir hey hu falan böyle bağırdılar, çağırdılar. Büyük ihtimalle dinle alakalı. Klarnet, davul. Düğün değil ama emin düğün değil. Bir güzel çaldı herif ya. Değişik. Size şu an sesler geliyor mu bilmiyorum da. Çok eğlenceli çalıyor adam yani. Ama anlamadım neyle alakalı olduğunu. Bir şey mi kutluyorsunuz? Yani müzik varsa bir şey kutlanıyordur bence. Böyle eğlenceli müzik varsa. Bilmiyorum. Bak burada trenden insanlar karşı karşıya, karşıdan karşıya direkt geçebiliyorlar. Evet, hiç kafalarına göre direkt geçip gidiyorlar. Buranın yalnız şeyi de bayağı büyükmüş ha. Tren istasyonu. Yani büyük dediğim şey, yani şu kadar falan da güzel yani. Hoşuma gitti böyle eski falan. Artık 600 yıllık mı 1000 yıllık kaç yıllıksa. Burada da şu anda şey var. Çalışma var. <laughs> Yani bayağı güzel bakım yapıyorlar şu anda bir şeye. Neye acaba? Suyla alakalı bir durum var. Su. Evet. Suyla alakalı bir şeye. Borulara bakım yapıyorlar galiba, öyle bir şey anladım ben. Zaten tren istasyonunda her yer su.
Yani neden böyle anlamadım onu da. Gerçi dün bayağı yağmur yağmıştı da burası kapalı. Yani kapalı bir ortamda. Bilemiyorum. Belki ilerlerden falan gelmiş olabilir. Aa, burada Pizza Hut varmış. <laughs> Şu an gördüm. Da kapalı mı açık mı anlamadım ki. Ha, açık. Açık ama yok ya, şimdi kesin ben tren söylerim pizzayı, sonra tren gelir, treni kaçırırım. Onu da söyleyeyim. Tren bileti de Lahor'dan, şu an Lahor'dayım. Lahore, Lahor artık nasıl söyleniyorsa, nasıl okunuyorsa Lahor. İslamabad'a 1200 rupi. Yani Türk parasıyla söylersek 5190 lira, 1040 lira desek işte 40-50 lira diyelim ya. 50 lira falan. Evet. Yani normal şey yok dedi. Normal koltuk yok dedi. İlla dedi business alacaksın dedi. Business'ı 1200'müş. Bilmiyorum. Ama şey de söyledi yani. Normal koltuk, normal nasıl diyeyim ki? Ekonomi sınıfı diyeyim. Ekonomi sınıfında şey yok. Koltuk yok ama dedi. Nasıl yok dedim, yok dedi. <laughs> Anlamadım yani. Herhalde insanlar hepsi ayakta gidiyor ya da yere oturuyor, bilmiyorum. Yere oturmakta sıkıntı yok. Ben otururum da satmadı herif bana o bileti yani. Şu an karşıdan bir tane tren gidiyor. Allah'ım, içinde 1 milyon kişi var. İnşallah bizim trende öyle milyonlarca insan yoktur yani. Bu arada bir de bu Pakistan Bangladeş'e göre çok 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 daha gelişmiş bir yer. Onu size söyleyeyim. Ki adamların ne nükleer bombaları falan mı vardı? Öyle bir şeyleri vardı galiba. Füzeleri mi vardı? S-400'leri mi vardı? Öyle bir şey vardı. Bunlar bayağı güçlüler yani. Halkı da şey hani böyle çakal. Bangladeşliler <clears throat> hani onlar da iyi ama Bangladeş'ten yazık. Yani böyle fakirlikten ne yapacağını bilemiyor. Pakistan en azından Lahor şu an kadar gördüğüm kısmıyla gayet Bangladeş'e kıyasla gayet iyi durumda. Tabii ki buradaki insanlar çok fazla fakir var ama Bangladeş'e göre durumları daha iyi. Abi trende karşıdan karşıya geçilir mi tren rayından ya? Deli misiniz siz? Yok. Bu konuda evet Bangladeş'te aynılar. Ah be teyzem be, düşeceğim bir yerini kıracağım.
Trendeki kalabalığa bak ya. Şu an siz görebiliyor musunuz acaba? Yani şuraya kadar bak taşmış yani. Sonuna kadar dolu şu an tren. Full artı full artı full full full. Bu ekonomi klas. Ben bunda gitmeyeceğim. Keşke bunda gitseydim ya. Niye satmadı ki bana sanki adam bileti? Sataydın ne güzel. Giderdim ekonomide. Çok isterim ekonomide gitmeyi şu anda. Şurada da adam ne yapıyor ya? Su dolduruyor şu an trene. Yani evet öyle gözüküyor. Trene su dolduruyor harbiden. Trende yemek var. Şaşırttı beni. Trende yemek var ama tabii ki yani Hindistan'da zehirlendiğim gibi bir daha zehirlenmek istemiyorum. Çünkü gerçekten yemekleri güzel bak. Yemekleri lafım yok. Ama yani temizlik olarak mutfaklarını gördüğüm için midem kaldırmıyor yani. Mutfakları görmesem sıkıntı yok da. Yalnız şunu söyleyeyim bak. Adamlar resmen ülkeyi yani bir çöp haline getirmişler. Her yer çöp çünkü. Ya Bangladeş'ten daha temiz olduğu kesin ama çöp kutusu diye bir şey yok mesela. Herkes yediği şeyi yere atıyor, sokağa atıyor. Şu anda olduğu gibi. Yani neden böyle bir şey yapıyorsunuz ki abi? Ya bir insan kendi ülkesini kirletmek ister mi? Okey. Bak sigarayı anladım. Okey. Ama hani yediğiniz, ne bileyim, yediğin içtiğin şeyi yere atma ya. Kola kutusunu gidip yere atma. Kocaman şişe yani.
Yani belki ben de Türkiye'deyken böyleydim ama şu anda son 10 aydan yola çıktığımdan beri böyle nasıl diyeyim, hani kola içtim mesela, çantaya koyuyorum, çöp bulunca atıyorum falan. Yani peçeteyi bile çantaya koyuyorum. Normal yapmayacağım şeylerdi. Yoldayken <laughs> geldi yani bana bu özellik. Yeni bir skill edindim. Ben burada şuraya baksanız Allah aşkına ya, bunların hepsi burada yaşayan attıkları şeyler. Evleri gerçekten hani kimse yaşamaz bu evlerde. Öyle söyleyeyim. Kimse yaşamaması lazım. Tabii ki bu onların suçu değil yani. Şuraya baksanız abi. Bak burada çok ayrı bir hayat var yani. Allah. Hayvanlara bak. <laughs> İnekler bunlar. Allah, o ne lan? Oğlum <laughs> kapı açık, bunun üstünde gidilir mi? Manyak mısınız siz? Ay. Bunun için düşsem var ya direkt öldüm. <laughs> Cidden az önce ödüm koptu. <laughs> O suyu bir anda görünce korktum. Düşseydim herhalde yani yoktum şu anda. Düşmezdim ama yine her şey oluyor. Bir tren sallanır hop aşağı yani. Şu an acaba siz beni duyabiliyor musunuz net olarak? Bak oturmuşlar burada muhabbet ediyorlar bak. Yok artık, kağıt oynuyorlar ya. Abi neden? Tren istasyonunda kağıt mı oynanır ya? Çok komik, gerçekten çok komik. Çarpmayalım şu direğe. Bak yine. Bak yine tren, bak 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 bak. Şey. Oynuyorlar yine. Ne o, kağıt oynuyorlar. Bak burada da. Burada da. Abi. Yani tren istasyonunda kağıt oynamak daha kral bir hareket görmedim ben hayatımda.
Of, çok güzel uyumuşum arkadaşlar. <laughs> Uyumuşum. Yanındaki iki adam gitmiş bu arada. İki tane de adam vardı normalde yanında ama onlar gitmişler. Ben böyle tek başıma kalmışım yataklı kabinde. Allah. Harbiden şu an business gibi business yani. <laughs> Hatta videonun başlığını şey mi yapsak? Bak, Pakistan'da business class deneyimi. Pakistan'da business class tren falan öyle bir şey. Yapalım öyle bir şey. Bu yani. <laughs> Öyle. Ne bekliyoruz sanki? Trende business class böyle yani. Bence mükemmel. Ay vallahi çok uyumuşum arkadaşlar. Baya baya uyumuşum.
Yani tren yolculuğu bu kadar. Böyle bir şey işte. Burada biliyorsunuz. Türkiye'den bir farkı yok. Yani bakayım, fark arıyorum şu an. Belki Türkiye'dekilere tuvalet yoktur içinde. Ama açılmıyor. <laughs> Tuvalet var ama açılmıyor tuvalet. Anlamadım ben. Yani tuvalet varsa niye tuvalet açılmıyor? Neyse, çok da sorgulamamak lazım zaten buralarda böyle şeyleri. Ah, benim bir saat daha yolum var İslamabad'a. İslamabad diğer isminde Rawalpindi. Hatta biletini de size göstereyim. Dünyanın en tatlı bileti. Deftere yazsa daha iyiydi yani. Ay. Açıl. Açıl. Ha. Bak şöyle bir bilet. Yani arkaya falan geçmiş böyle. <laughs> İşte burada Rawalpindi yazıyor. Tarih, fiyat 1190 artı 10. O artı 10 neyse. Pakistan Railways. E1 10. Evet. Öyle. Kendinize çok iyi bakın. Bundan önceki videolarımı izlemek için şuralara falan koyarım. Allah yes.
खाना पीना खाए पिएगा।
What? Food? No. No, no. Neydi, ödüm koptu dayı. Ay anne. Ay. Şimdi açtım bir kapıyı, böyle bakıyor bana. Dün Urduca bir şeyler söyledi, böyle yaptı. Herhalde food demek. Food'tur herhalde yani. İstemiyorum ki Allah Allah. Ödüm koptu. Neyse, evet. Bir önceki videolarımı izlemek isterseniz de onları da şuraya, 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 şuraya bir yerlere koyarım. Oralardan izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.